A S Gaming'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Mount and Blade Warband Osmanlı'da Kral'ın Dönüşü'nde. <laughs> Yine bir uzun isim oldu. <laughs> altıncı bölümde tekrar sizlerleyim. Uzun süredir video gelmiyordu bunun hakkında. Çekeyim dedim. En son haydutların sığınağını yok et diye bir görev almıştık. Haydutlar da burada kaçıyor. Onları takip edeceğiz bakalım. Artık nereye götürürlerse biz de çok hızlı gidiyorlar. Çok hızlı gidiyor bu. Tam da gece oldu anasını satayım. Ah. Benden mi kaçıyor bu ya? Öbür Kamil nerede? Abi sığınağın nerede ya? Nerede kalıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz siz? Manyak mısınız nesiniz ya? Eee. Bakayım nereye gidecek bu Kamiller? Boz Bozkır haydutları tamam, bunlar da öyle. Bozkır haydutu. Hmm. Ya sokacağım böyle göreve var ya. <laughs> Oğlum bak git. Her, her yer bozkır haydutu lan. Ne ayak. Böyle açınca şey. Al görevini kendin yap arkadaşım ya. Bana ne? Mala bak. Zeki Paşa. Seninle mi uğraşacağım? Benim daha önemli <sighs> görevlerim var. Ey, buraya girme girme girme. Girme. Hmm. Gece olmuş. Bir, bir sik göremiyorum var ya. Oyunun sesi çok mu kapalı?
Leman Hanım. Osman Paşa'nın karısı. Zeki Paşa'yı söyle bana, görevini geri vereceğim ama. Yahyalı köyü yakınlarında. Arkadaşlar Mount and Blade çekin diyorsunuz ama yapacak bir şey bulamıyorum ben oyunda. O yüzden mesela bu bölüm bilmiyorum yani. Yani çekiyorum ama hani eğlenerek çekmediğim için şey oluyor. Hani video eğlenceli olmuyor, o yüzden belki bu bölümden sonra çekmeyebilirim. O yüzden ısrar etmeyin, belki yani siz de sevmiyor olabilirsiniz. Yani eğlenceli olmuyor video. Ya da belki arada oynarım. Çok ilerleyince böyle. Bir daha devam ederim. İşte bunun hakkında yorum atarsanız sevinirim. Bakalım takıldık gidiyoruz. Bir savaş falan olsa var. Aa siktir, kuşatma almışsın altın. Vay, tek başına kuşatıyor herif. Burada bekleyelim bakalım. Tamam, herkes geldi. Çevir abi. Çevir. Oha, aldı herif ya, siktir. Al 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 al. Aha. Bak vay, böyle güzelmiş lan. Beleş aldık hacı. <laughs> Adamlar şey yaptı. Yuh, param yok. Bir para gelsin o zaman. <laughs> Kont Deglan'a ihanet ettiler. Svadya ile Vay'a gir. Oba, çok güzel. Svadyalıları bizden başkası da alıyor. İyi var. Abi indirin şunu ya. Yarım saattir burada takılıyor.
Nerede o? Bak ben gideceğim, kendim şey yapacağım şimdi. Hadi boş ver. Herkes burada, vay. Osmanlı'ya bak be. Adamlar akıyor. Buradan nereye gidiliyor? Bir yere gidilmiyor. Bu Kamiller nereye gidiyor acaba ya? <coughs> Pardon. Bu arada Minecraft'ta Survival'da gösterilen ilgi için teşekkürler. Like'lar, yorumlar falan. Herkese teşekkür ediyorum. Buradan. E, kimi takip edeceğim ben? Bunlara takılayım bari, bunlar. Daha girişken <laughs> girişkene benziyor bunlar. altmış yedi. Bunlar nereye gidiyor acaba ya? Allah Allah. Bakayım diğer ordular nerede? Burada. Burada bir... Ben buraya geleyim en iyisi. Kuşatma var burada. Karış karış. Tamamdır. Kime yardım ediyorduk biz? Ne oluyor ya? Deprem mi oluyor? Atlar delirdi. <laughs> Oh! Oh, kalkan kırıldı. Kalkanlar kırılacak. Miğferler delinecek. Savaş vakti. Yüzüklerin Efendisi'nden bir replik. <laughs> Bravo. Vay. Oh.
Zahit. Lan boşa gitti. <laughs> Ee, hah, ben şuna dalayım. Güzel. Oo. Evet. Ata vurduk. Ata. <laughs> Ata vurduk. Bu arada önümüzdeki hafta bir etkinlik yapabiliriz. Yine yarışma. Ha, bilginiz olsun, takipte kalın o yüzden. Bu videoyu izleyenler. Bu konuştuğumu dinleyenler. <laughs> Yaz etkinliği. <laughs> Oo, çok iyi lan. Hayret, öldürdüm onu. Oh, kıçından vurdum var ya. <laughs> Altın kılıç. Yes. Kaç? Tahminime göre otuz kişi falan kaldı karşıda. on dokuz. İyi. Hücum hücum, ne bekliyorsun? Manyak. De onlar bizim değil, doğru. Türk bayrağı olanlar. Bizim daha sancağımız yok. Osmanlı'ya giremediğimiz için. Oha. Yuh. Abi benim kalkanım çok dandik ya galiba. Adam çiftçi şey sopasıyla kalkan kırdı. Aa. What? What? Ah be. Kalkan el olmayınca elimde bir garip oluyor insan.
<laughs> Ah be. Bravo. Oh. Vay vay vay. Vay vay vay. Köylülere bırak hacı. Şimdi o Yeniçeri, Tımarlı Sipahi ve iki kişilik yerimiz kaldı. Bu iyiye benziyor. Tamamdır. Dal abi buna da. Yardır. Dalacağım lan ben buna, yeter. Gel şuraya. Kaçma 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 kaçma. Bravo. Teslim ol ya da geber dedim. Kabul etmedi. Kabul etseydi para karşılığı şey yapardım. Esir de almayacaktım. <laughs> Bir atlısı yok. Bir kendi var. Kamil. Ben direkt onu öldüreyim. <laughs> Bunun da kalkanı almış. Adam çekişle dalıyor. <laughs> Evet. Lord'u öldürdük. Ordunun nesi gider? Psikolojisi mi? Ve gece bir şey göremiyorum. Arkadan da güneş geliyor. Saldırın. Durmadan. Bu taraftar arkanızda her zaman. Oo. S B S'ye girenlere de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Eğer giren varsa tabii. Oo. Ama işte böyle olur bak. Dedim dedim inanmadın.
yirmi altı. Şimdi oku vereceğim direkt. Okçuluk yok mu? Güçlü gelme. Grup elli iki aldım. Bakayım bir Beyazıt'ı göreyim ben. Beyazıt'ı göreyim ben bir. Ah burada güzel. Hmm. Bak sana diyorum. O zırıldayıp duran aptal Carlos Praven şehri hükümdarı olmaya uygun falan değil. Eğer en sadık derevilerinin Bronco Despin yanında olmasaydı. Benim mührümün bulunduğu sahte bir mektup yazdım. Vay çakal, bu Beyazıt var ya çok çakal herif. En sevdiğim görev. Ölüme terk edeceğim. Buyur. O zaman beni şey alacaksın hacı. Ahmet Paşa eğer bana bağlılık. Evet. Evet. Evet diyorum sana. <laughs> Evet evet. Oley, işte bu bomba oldu var ya. Lan çık şuradan, kafanı gözünü yaracağım şimdi. <laughs> Henüz çalışıyorum. Öyle bir şey demeyeyim direkt de. Yes, şimdi bayrağımı seçeceğim. Bakayım. Şimdi nereye git diyordu bana? Fasılını sorması Praven şehri civarında mı? Praven şehri şuradaydı. Allah! Kaçın! Eee? Onun şehrine geç. Dur.
Tamamdır. Gel geri. Güzel güzel. Bak şimdi oynayasım geldi var ya. İkinci Beyazıt nereye gitti lan pis herifler. İkinci Beyazıt nerede? Ha. Gel reis ya, yaptım görevi. Uuu, bin dinar. İzninizle gidiyorum. Seç şunu. Abi hadi bayrağımı seçtir de gideyim ben artık. <laughs> Neyse gençler. Bu bölümü böyle bitiriyorum, beşinci bölümü. Çünkü her an bilgisayarımda yer kalabilir ve yarıda kesmek istemiyorum. altıncı bölümde görüşmek üzere. Şu an bırakırım diye düşünüyordum ama Osmanlı'ya girdim. Sizin de hevesle bek- bir dahaki bölümü gelmesini isteyeceğinizi düşünüyorum. O yüzden tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler.